Duyduğun olur hep hikmetle mana, İhsan ikram gelir devamlı sana. İster isen gece gündüz zevk sefa, dostun olsun Nur Muhammed Mustafa Allah. Dostun olsun Nur Muhammed Mustafa. İster isen gece gündüz zevk sefa, dostun olsun Nur Muhammed Mustafa Allah. Dostun olsun Nur Muhammed Mustafa. Boşa geçmez hiç alemde zamanın, rahmeti gelir hep sana Rahman'ın. Sevdiği olursun sen de Allah'ın, dostun olsun Nur Muhammed Mustafa Allah. Dostun olsun Nur Muhammed Mustafa. Yakın olur sana ne varsa uzak, bulursun hep Kevser akan bir kaynak. Boş söz söylemez hiç dil ile dudak, dostun olsun Nur Muhammed Mustafa Allah. Dostun olsun Nur Muhammed Mustafa.
Deva bulursun sen devasız derde, açılır sana da yetmiş bin perde. Mevla'yı görürsün vallahi her yerde, dostun olsun Nur Muhammed Mustafa Allah. Dostun olsun Nur Muhammed Mustafa. Şek şüpheyi hemen keser bitirir. Bilmediğin sırrı sana bildirir. Gönlüne kalbine rahmet indirir. Dostun olsun Nur Muhammed Mustafa Allah. Dostun olsun Nur Muhammed Mustafa. Sonsuz hazineyi sende bulursun. Gece gündüz hep huzurda durursun. Ne solarsın canım, ne de kurursun. Dostun olsun Nur Muhammed Mustafa Allah. Dostun olsun Nur Muhammed Mustafa. Biter sona erer, kalmaz gayrullah. Seyrin olur bu alemde seyrullah. Gece gündüz hep yaşarsın zevkullah. Dostun olsun Nur Muhammed Mustafa Allah. Dostun olsun Nur Muhammed Mustafa.
Öğretir sana çok ince sanatı, buldurur sana ebedi rahatı. Dünyada yaşarsın cennet hayatı, dostun olsun Nur Muhammed Mustafa Allah. Dostun olsun Nur Muhammed Mustafa. Sesini sana daima duyurur. Gece gün kalbini nurla doldurur. Erdinç seni kamil insan oldurur. Dostun olsun Nur Muhammed Mustafa Allah. Dostun olsun Nur Muhammed Mustafa. Erdinç seni kamil insan oldurur. Dostun olsun Nur Muhammed Mustafa Allah. Dostun olsun Nur Muhammed Mustafa. Sallallahu ala Muhammed, sallallahu aleyhi ve sellem, sallallahu ala Muhammed, sallallahu aleyhi ve sellem. Hu.